Ah sen deli kız ne güzel bakıyor.
Tekrardan merhaba beşler. Bu dersimizde sizinle ondalık sayılarda toplama ve çıkarma işleyeceğiz. Tek ve altın kural. Siz ondalık sayıları toplarken virgülleri alt alta getirin, tamları ayrı, ondalıkları ayrı topluyormuş gibi yapın. Nasıl yani hocam diyorsunuz. Mesela ben size desem ki bir virgül elli dört ile on iki virgül dördü toplayın desem. Şunu yapacaksınız. bir virgül elli dört bir de ne? on iki virgül dört. Bakın virgüller alt alta geldi. Hemen bunu topluyorsunuz. Ha, burada boşluk var hocam ama. Boşluğa sıfır atın o zaman. Sona atılan sıfırın zaten değeri yoktu. dört sıfır daha dört olacak. beş dört dokuz. Virgül iki bir daha üç bir. Hemen bir örnek daha yapalım. Ne diyelim? on altı virgül iki ile ne diyelim? dört virgül sekiz yüz altmış beşi toplayın dedim. Hemen on altı virgül ikiyi yazalım. dört virgül sekiz yüz altmış beşi de yazalım. Bakın virgüller alt alta geldi. Toplayacağım. Hocam yukarısı boşluk kaldı. Yahu arkadaşım al sana sıfır. Boşluk kalmasın. beş, altı, onun sıfırı elde var bir. Virgül at. altı, dört daha on, bir de elde var bir demiştik. on birin bir elde var bir. bir, bir daha iki. yirmi bir tam bin de altmış beş olur. Haydi birlikte yapalım. bire başlayalım. Ahmet sıfır nokta üç metre uzunluğunda olan duvar rafının yanına bir nokta iki metre uzunluğunda bir rafı aralarında boşluk kalmayacak şekilde monte edecektir. Ahmet bu rafı monte ettiğinde raf uzunlukları toplamı kaç metre olacağını bulalım diyor. Çocuklar bir nokta iki ile sıfır nokta üçü toplayın diyor. Bakın virgülleri alt alta getirdim. üç, iki daha beş, bir de bir sıfır daha bir. bir buçuk metre olur. Merve annesi için yaptırdığı bir buket çiçeğe on beş lira yetmiş beş kuruş. Nasıl yazıyorduk gençler? on beş virgül yetmiş beş. Kardeşi için aldığı çikolataya iki lira kırk dokuz kuruş. Hemen ne yapıyoruz? iki virgül kırk dokuz yazıyoruz. Ve ikisi için toplam ne kadar? Bakın adı üstünde toplam diyor. Topla bunu diyor. Virgülleri alt alta getirdim gene farkındaysanız. beş, dokuz daha on dördün dördü elde var bir. yedi, bir daha sekiz, dört daha on iki elde var bir. beş, iki daha yedi, bir de elde sekiz, bir. Neymiş? on sekiz lira yirmi dört kuruş ödemiş. Birlikte yapalım üçte. üç farklı kapta birincisinde bu, ikincisinde bu, üçüncüsünde bu su vardır. Bunun üçünü bir kapta toplamışlar. Toplam ne kadar olur diyor. Bakın yine toplam diyor. Hemen ne yapacağız? Toplayacağız o zaman. iki virgül yirmi dört, üç virgül iki ve iki virgül sıfır dokuz. iki virgül sıfır dokuz. Virgülleri alt alta getirdim, topluyorum. Buraya sıfır atsanız da olur, atmasanız da olur. Toplamada son atılan sıfır pek bir işe yaramıyor. Çıkartmada ama işe yarayabilir. dokuz, dört daha on üçün üçü elde var bir. iki, iki daha dört, bir de elde var beş virgül iki, iki daha dört, üç daha yedi yapar. yedi virgül elli üç litre olur. Birlikte yapalım dörtte Melek bu kadar kilogram, Şeyma ise bu kadar kilogram doğmuştur. Melek Şeyma'dan kaç kilogram fazla? Fazlalığı soruyorsa işte burada çıkartma var. Mevzu gene aynı ama virgülleri alt alta getireceğiz. üç virgül kırk dörtten üç virgül otuz beşi çıkartacağız. Çıkartalım. dörtten beş çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. on dörtten beş çıkarsa kaç kalır? dokuz. Burada kalmıştı üç. üçten üç çıkarsa sıfır. üçten üç çıkarsa sıfır. Hemen ne diyoruz? sıfır virgül sıfır dokuz kilogram fazla doğmuştur. Birlikte yapalım beşte bir yarışçı bu kadar daha giderse toplam bu kadarlık yolu bitirmiş oluyor diyor. Başlangıçta ne kadar gitmiştir? Ne yapacağız o zaman biz? Bu iki nokta yediden bir nokta üç yüz yetmiş sekizi çıkartacağız. Hemen alt alta yazalım. iki virgül yedi, bir virgül üç yüz yetmiş sekiz. Ne yapıyoruz buraya? Sıfır atıyoruz. Bu sefer o sıfırları atmamız gerekli yalnız. Niye? Çıkarma yaparken komşudan ne yapacağız? Onluk alacağız. yediden bir onluk aldık, komşuya verdik. Burada kaldı dokuz. Burası on oldu. ondan sekiz çıkarsa iki. dokuzdan yedi çıkarsa iki. altıdan üç çıkarsa üç. ikiden bir çıkarsa bir. bir nokta üç yüz yirmi iki yani bir tam binde üç yüz yirmi iki kilometrelik yol yapmış ilk başta. Soru işaretinde diyor ki yarışçı şu kadar yolu koşmuş olsaydı yarışı tamamlaması için kaç kilometre daha koşmuş olması gerekiyordu? Yolun tamamı neydi arkadaşlar? iki nokta yedi, bir virgül dört yüz seksen ikisini koşmuş olsaydı diyor. Hemen sıfırlarımızı atar. Ta, tüm yoldan bu koşmuş olduğu yolu çıkartırdık değil mi? Hemen komşudan gene bir onluğa e, koştuk. Aldık bir onluk. Burası dokuz, burası on oldu. ondan iki çıkarsa sekiz, dokuzdan sekiz çıkarsa bir, altıdan dört çıkarsa iki, ikiden de bir çıkarsa bir. bir virgül iki yüz yetmiş, iki yüz on sekiz olurdu. Birkaç örnekte biz yapalım dedim. İlk örneğe bir bakalım. beş tamdan üç tam yüzde doksan ikiyi çıkart diyoruz. Bakın arkadaşlar, burada beş tam dediğimiz şey aslında şudur. beş virgül sıfır sıfırdır. Yani son atılan sıfırların değeri yoktu. Ama çıkartmada işimize yarıyor sıfırlar. üç virgül doksan ikiyi çıkartacağız. Hemen çıkartalım. Sıfırlarını gittim ta burada bir komşudan onluk aldım. Burada kaldı dört. Burada kaldı dokuz. Burada on oldu. ondan iki çıkarsa sekiz. dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır. dörtten üç çıkarsa bir. bir virgül sıfır sekiz oldu.
Şimdi ne yapıyoruz? dört virgül biri yukarıya, iki virgül dört yüz on altıyı da aşağı yazdık. Yalnız buralara sıfır atmanız gerekiyor. Hemen ne yaptık? Buradan bir onluk aldık. Burası sıfır, burası dokuz, burası on oldu. ondan altı çıkarsa dört, dokuzdan bir çıkarsa sekiz. Evet, burada sıfır kaldı şimdi. sıfırdan dört çıkmaz. O zaman bu komşuya gidelim. Bu komşuya gittik. Burada üç kaldı. Burası on oldu. ondan dört çıkarsa altı. Virgül üçten iki çıkarsa da bir. bir virgül altı yüz seksen dört oldu. Hemen bu örneğe bir bakalım. altı virgül iki yüz seksen beşten üç virgül dokuz çıkartacağım. Şimdi buradaki sıfırları atsan da pek işe yaramıyor ama bu sefer. Çünkü beşten sıfır çıkarsa beş, sekizden sıfır çıkarsa sekiz. Şimdi buradan bir onluk alalım beş, burası on iki olsun. on ikiden dokuz çıkarsa üç, beşten üç çıkarsa iki. Umarım bu örnekleri bana bakmadan önce siz yapmış olun. Sıra sizdeleri yapalım. Şimdi şu virgülleri alt alta getirelim. sıfır virgül beş ile sıfır virgül yirmi beşi topluyorum. Hemen şunun üzerine sıfır yazdım. Burası beş, burası yedi, burası sıfır oldu. Neymiş? sıfır virgül yetmiş beşmiş. Burada da çıkartma yapacağız. dört virgül otuz ikiden iki virgül on üçü çıkartacağız. Çıkartalım. üçten iki çıkmaz. Komşudan onluk aldım. Burası on iki oldu. on ikiden üç çıkarsa dokuz. Burada iki kalmıştı. ikiden bir çıkarsa bir. dörtten iki çıkarsa iki. iki virgül on dokuz oldu. Şimdi bakalım burada toplama işlemi varmış B şıkkında. beş, yedi daha on iki. Elde var bir. bir oraya eklediğimde böyle gelir. yedi bir daha da sekiz. Şimdi bakalım. Burayla burayı toplayınca bu oluyorsa ne yapıyorduk? Toplamdan toplananlardan birisini çıkartıyorduk. Yani on üç virgül altmış ikiden on iki virgül üç yüz kırk beşe çıkartmamız gerekiyor. Hemen buraya bir sıfır atalım. Buradan bir onluk alalım. Oraya verelim. ondan beş çıkarsa beş. birden dört çıkmaz. Hemen buradan bir onluk alalım. beş. Şurası on olsun. ondan dört çıkarsa altı. beşten üç çıkarsa iki. on üçten de on iki çıkarsa bir. Neymiş? bir virgül iki yüz altmış beşmiş. İkinci soruya bakıyoruz. Bir kuyumcuda yüz gram altın varmış. İlk gün bu kadar gram, ikinci gün bu kadar gram satılmış. Kalanı soruyor. Hemen satılanları toplayalım arkadaşlar. on iki virgül yirmi beş ile yirmi beş virgül yüz yirmi sekizi toplayalım. Şu sona sıfır atalım. sekiz, yedi, üç, virgül yedi ve üç. Bu kadarı satılmış. Kaç gramdan? yüz virgül sıfır sıfır sıfırdan. Niye öyle yazdım biliyor musunuz? otuz yedi virgül üç yüz yetmiş sekizi çıkartacağım çünkü. Şimdi bu sıfırdan sekiz çıkmaz. Ta buradaki komşuya gideriz. Burada dokuz kalır, dokuz kalır, dokuz, dokuz. Aha burası da on olur. ondan sekiz çıktı iki. dokuzdan yedi çıktı iki. dokuzdan üç çıktı altı virgül at hemen. dokuzdan yedi çıktı iki. dokuzdan üç çıktı altı. İşte bu kadarı kalır.
Yandaki şekilde dikey ve yatay sıradaki sayıların toplamları eşit olduğuna göre boş bırakılan yerleri bulunuz diyor. Tabii ki bulalım. Şurada en çok bilinen satırı bulalım. Diğerleri çorap söküğü gibi gelir zaten. Hemen o işlemi yapalım. bir virgül otuz beş, iki virgül dört, bir de sıfır virgül yedi. Topluyoruz şekerim. Burası beş, yedi, yedi, on dördün dördü elde var. bir, bir, bir daha iki, iki daha dört. dört virgül kırk beş. Ha. Orası dört virgül kırk beş yapıyorsa şayet burasının da dört virgül kırk beş yapması lazım. Hemen ilk ikisini toplayalım. Ne o ilk ikisi? bir virgül otuz beş ile bir virgül beş. bir virgül otuz beş, bir virgül beş. Toplayalım canlar. Şuraya sıfır atalım hemen. beş, sekiz, iki virgül seksen beş. Bu yapması için çıkartacağız şimdi. dört virgül kırk beşten iki virgül seksen beşi çıkartalım. beşten beş çıktı sıfır. Hemen buradan bir onluk aldım, o tarafa verdim. on dörtten sekiz çıktı altı. üçten iki çıktı bir. bir virgül altmış. Yani bir virgül altı da diyebilirsiniz. Şimdi geldik diğerine. Şuraya bir bakalım. Bunların toplamı da dört virgül kırk beş yapması gerekiyor. Hemen sıfır virgül yedi ile sıfır virgül yedi ile kimi toplayacağız? bir virgül iki yüz yirmi beşi. bir virgül iki yüz yirmi beş. Şuralara öylesine bir sıfır atalım, toplayalım. beş, iki, dokuz virgül bir. Şimdi dört virgül kırk beş yapacaktı. dört virgül kırk beşten de bunu çıkartalım. bir virgül dokuz yüz yirmi beşi çıkartalım. Şuraya sıfır attım. Buradan bir onluk aldım. dört kaldı. ondan beş çıkarsa beş. dörtten iki çıkarsa iki. Şimdi on dörtten buradan onluk alıyorum bu arada. on dörtten dokuz çıkarsa beş. üçten de bir çıkarsa iki. iki virgül beş yüz yirmi beşmiş burası. iki virgül beş yüz yirmi beş. Evet. Son burası kaldı. Orayı nasıl bulacağız? Bunun toplamı da dört virgül yirmi beş yapıyormuş. dört virgül kırk beş pardon. bir virgül altı ile iki virgül beş yüz yirmi beşi topluyorum öncelikle. sıfır sıfır yazdım. beş, iki, on birin biri elde var bir. bir, bir daha iki, dört. dört virgül yüz yirmi beş. Ne yapacaktı? dört virgül kırk beş yapması için diyoruz. dört virgül yüz yirmi beş çıkartıyoruz. sıfır. Şuradan bir onluk verelim oraya. ondan beş çıkarsa beş. Burada kalmıştı dört. dörtten iki çıkarsa iki. dörtten bir çıkarsa üç ve dörtten dört çıkarsa sıfır. İşte bu soru işaretli yeri nihayet bulduk. Neymiş? sıfır virgül üç yüz yirmi beş imiş. Yandaki şekilde çember ve karelerin içine aynı çizgi üzerindeki iki ondalık kesim farkını bularak doldurunuz diyor. Şimdi gençler burada sıfır virgül yetmiş beş, burada sıfır virgül altmış sekiz. Ben burayı bulmak için bunları çıkartmam gerekiyormuş. Anladığımız kadarıyla. sıfır virgül yetmiş beş, sıfır virgül altmış sekiz çıkartalım bakayım. Buradan bir onluk verelim oraya. on beşten sekiz çıkarsa yedi, altıdan altı çıkarsa sıfır, sıfır. Burası neymiş? sıfır virgül sıfır yediymiş. Hemen burayı bulalım. Burayı bulmam için sıfır virgül yetmiş beşten buradaki sıfır virgül otuz dördü çıkartmam lazım. Çıkartalım. beşten dört çıktı bir, yediden üç çıktı dört, sıfır virgül kırk birmiş. sıfır virgül kırk bir.
Hemen buradaki boşluğu bulalım. sıfır virgül doksan iki daha büyük. sıfır virgül doksan ikiden sıfır virgül altmış sekizi çıkartalım. Yani büyükten küçüğü çıkartıyor siz anlayacağınız. on ikiden dokuz, şuradan bir onluk verdim bu arada. on ikiden sekiz çıkarsa dört, sekizden de altı çıkarsa iki, sıfır virgül yirmi dörtmüş. sıfır virgül yirmi dört. Devam edelim, şimdi şu boşluğu bulalım. Ne yapacağız? sıfır virgül doksan ikiden sıfır virgül doksan ikiden sıfır virgül otuz dördü çıkartalım. on ikiden şuradan bir onluk verdim oraya. on ikiden dört çıkarsa sekiz, sekizden üç çıkarsa bir. Neymiş? sıfır virgül elli sekizmiş. sekiz. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Bu dört işlemin ardından içeridekileri bulacağız. Hadi bunu bulalım. Ne yapacağız? sıfır virgül elli sekizden sıfır virgül kırk biri çıkartacağız. yedi, bir, sıfır. sıfır virgül on yedi şurası. sıfır virgül on yedi. Hemen burayı bulacak olsam sıfır virgül elli sekizden sıfır virgül yirmi dördü çıkartmamız gerek. Çıkartalım. sekizden dört çıktı dört. beşten iki çıktı üç, sıfır virgül otuz dört. sıfır virgül otuz dört. Hemen şurayı bulalım bu sefer de. sıfır virgül yirmi dörtten sıfır virgül yirmi dörtten sıfır virgül sıfır yediyi çıkartacağız. Şuradan onluk verelim oraya. on dörtten yedi çıktı yedi. Burada bir kalmıştı. sıfır virgül on yedi. on yedi. Hemen buradaki boşluğu bulacak olsak ne yaparız? sıfır virgül kırk birden sıfır virgül sıfır yediyi çıkartırız. Bir onluk verelim, burada üç kalsın. on birden yedi çıkarsa dört, üç, sıfır virgül otuz dört. Şimdi sırada son dört işlemimiz kaldı. Hemen şuradaki boşluğu bulacak olsak ne yaparız? sıfır virgül otuz dörtten sıfır virgül on yediyi çıkartırız. on dörtten şuradan bir onluk verdim oraya. on dörtten yedi çıkarsa yedi, ikiden bir çıkarsa bir, sıfır virgül on yedi. Hemen bu boşluğu bulacak olsak sıfır virgül otuz dörtten sıfır virgül on yediyi çıkartacağız. Az önce yapmıştık sanki. O zaman orası da sıfır virgül on yedi. Hemen bu boşluğu yapacak olsak bakın yine ney burası? sıfır virgül otuz dörtten sıfır virgül on yediyi çıkartacağız. Az önce yaptık yine sıfır virgül on yedi. Şimdi şuradaki boşluğu bulacak olsak yine sıfır virgül otuz dörtten sıfır virgül on yedi çıkacak. O zaman burası ne olur? sıfır virgül on yedi. Oo, güzel bir şey oldu. İç taraf hep fark ettiniz mi? sıfır virgül on yedi çıktı. Beşinci soruda tabloda bizim ürünlerin fiyatları verilmiş arkadaşlar. Burada iki tane birden alırsan bazı kampanyalar yapmışlar. Örneğin bir hoparlör bir müzik çalar alınca bu kadar para, bir kulaklık bir müzik albümü alınca bu kadar para ve bir müzik çalar bir kulaklık bu kadar para. Evet, ilk başta baktık bir hoparlör bir kulaklık kampanyada yok. O zaman biz onların bütün parasını ödeyeceğiz. O kampanya dahilinde değil. yüz lira vermişsin, para üstü alacaksın. Öncelikle bir hoparlörümüz kaç liraymış? altmış yedi virgül kırk sekiz.
Kulaklığımız da on yedi virgül kırk dokuz lira. Toplayalım biz bunu. sekiz, dokuz, on yedi elde var bir. dört, dört, sekiz, bir daha dokuz. yedi, yedi, on dört elde var bir. altı, yedi, sekiz. yüz lira verirsek virgül sıfır sıfır dedim. Neden? seksen dört virgül doksan yediyi rahat çıkartayım diye. Hemen buradan komşudan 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 onu kalınca burada kalır sıfır, dokuz, dokuz, dokuz. Şurası da on oldu. ondan yedi çıkarsa üç, dokuzdan dokuz çıkarsa sıfır virgül, dokuzdan dört çıkarsa beş, dokuzdan sekiz çıkarsa bir. Ne kadar para üstü alırmışız? on beş lira üç kuruş. Her bir kampanya için kaç lira indirim yapılmıştır diyor. Şimdi bunları tek tek hesaplayalım. Birinci kampanyaya bakalım. Biraz silelim tahtamızı. Hemen birinci kampanyaya bakalım. Bir hoparlör, bir müzik çalar. Hoparlörümüz ne kadar? altmış yedi lira kırk sekiz kuruş. Öbürü ise neydi? Bir de müzik çalar. Müzik çalarımız ne? yüz yedi lira otuz sekiz kuruş. Hemen yüz yedi lira otuz sekiz kuruş. Toplayalım. sekiz, sekiz, on altı elde var bir. dört, bir daha beş, üç daha sekiz. Virgülümüzü atalım. yedi, yedi, on dört elde var bir. altı, bir daha yedi. yüz yetmiş dört lira seksen altı kuruş ödemen gerekirken yüz altmış beş lira ödüyormuşsun. Hemen bundan neye çıkartalım? yüz altmış beş virgül sıfır sıfırı çıkartalım. Hemen sekiz ve altı aşağı iner virgül. on dörtten beş çıkarsa dokuz. Burada kaldı altı. altı altı çıkarsa sıfır sıfır. Ne kadar karımız varmış? dokuz virgül seksen altı lira indirim yapılmış. Hemen ikinciye bakalım arkadaşlar. Bir kulaklık ve bir müzik albümü. Kulaklığımız nerede? Bakalım. on yedi kırk dokuz. on yedi lira kırk dokuz kuruş ile müzik çalarımız ne kadar? Pardon. Müzik albümümüz on altı lira elli kuruş. on altı elli. Toparlayalım bunu şimdi. dokuz, dokuz, virgül, altı, yedi, on üçüncü elde var bir. otuz üç lira doksan dokuz kuruş. Ne kadar ödemişiz? otuz lira beş kuruş. otuz lira elli kuruş. otuz virgül beş. Çıkartalım. Sonuna sıfır atsak da olur. dokuzdan sıfır çıktı dokuz. dokuzdan beş çıktı dört virgül üç sıfır. üç lira kırk dokuz kuruş indirim yapılmış. üç kırk dokuz indirim yapılmış. Burada da bu kadar indirim yapılmıştı. Şimdi üçüncüye geldik arkadaşlar. Üçüncümüz ne? Bir müzik çalar, bir kulaklık. Müzik çalarımız yüz yedi otuz sekiz. yüz yedi lira otuz sekiz kuruş. Kulaklığımız ise on yedi lira kırk dokuz kuruş. on yedi kırk dokuz. Toparlayalım bunu. sekiz, dokuz, on yedinin yedisi elde var bir. dört, dört daha sekiz virgül yedi, yedi, on dört elde var bir. bire ekledim iki. yüz yirmi dört lira seksen yedi kuruş. Biz kaç lira ödemişiz? yetmiş beş lira. Oo, burada iyi indirim var gençler. yetmiş beş virgül sıfır sıfır. Çıkartalım. yedi, sekiz virgül on dörtten beş çıkarsa dokuz. Burada kaldı bir. on birden yedi çıkarsa dört. kırk dokuz lira seksen yedi kuruş indirim yapılmış. kırk dokuz lira seksen yedi kuruş indirim yapılmış.
Canlar, bir sonraki konumuz yüzdeler. Yüzdelerde buluşmak üzere, görüşürüz. Haydi bay bay.